Kolay maç yoktur, zor maç vardır söylemleri politik söylemler. Kolay maç da vardır, zor maç da vardır. Seviye her an değişebilir. elli lira harcayan takıma elli lira harcayan bir kulüple beş yüz lira harcayan kulübün oluşturduğu takımlar tabii ki kolay ve zorluk seviyesini de oluşturuyor. Bursaspor ilk haftalarda, ilk beş haftada, ilk altı haftada çıktığı karşılaşmaların seviyesi kolay seviyede. Yeni Malatya, Yeni Mersin İdman Yurdu, Adanaspor karşılaşmalarına zor maç demek bence futbola ihanettir. Zor maç diyemezsin. Ki Bursaspor bu karşılaşmalardan farklı galip ayrıldı. Sadece Yeni Mersin İdman Yurdu'nu bir sıfır mağlup etmişti. Ki orada da zorlandı Bursaspor maalesef. Hala Yeni Mersin İdman Yurdu puan alamadı. altı haftalık süreçte puan alamayan takımlar Adanaspor'da puan alamadı. Sadece Yeni Malatya bir puan aldı ki o da rakibinin sorunu. Bursaspor'un şu andaki oynadığı maçların tablosu ekranlara geldi. Bakın dikkat ederseniz on sekizinci, on ikinci, on altıncı, on dördüncü ve on yedinci takımlarla puan cetvelinde yer alan takımlarla oynadığı maçları kazandı. Dördüncü sırada olan Isparta otuz iki Spor'a karşı kaybeden bir Bursaspor gördük. Nitekim Bursaspor'un Kırklareli deplasmanından sonra beş maçlık bir maratonu var ki zorluk seviyesi bu karşılaşmalara göre iki üç kat daha fazla. Üçüncü sıradaki Menemen'le, sekizinci sırada olmasına rağmen henüz mağlubiyet yüzü görmeyen Aksaray'la, Muşspor'la evinde oynayacak Bursaspor, Kahramanmaraş İstiklal ligin en çok para harcayan takımlarından bir tanesi ve bu maraton, bu zorlu maratonun zirvesi ise lider Gebze. İşte Bursaspor eğer bu zorlu maratondan, bu zorlu maratondan kayıpsız çıkarsa sadece Bursa'da değil tüm Türkiye'de şampiyonluğun en büyük adayı olarak gösterilir.